Merhaba sevgili boğa burçları, yükselen ve ay burcu boğa olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine önümüzdeki günler için sizleri neler bekliyor olabilir? Hemen bakalım. Yine beş tane kart alacağız. Bir tane şuradan almak istedim ilk. Şunu alalım. Bir tane şunu alalım. Bir de şu taraftan alalım. Tamamdır. Hemen şunları hızlıca atayım şuraya. Boğa burçlarını neler bekliyor hemen bakacağız. Evet. Şimdi en alttaki karttan başlıyoruz arkadaşlar. Taht diyor. Bu otorite, otorite pozisyonu bunları bize anlatır. Otorite konumundaki kişiler, kurumlar, belki kendi otoritemiz. Bunlarla ilgili bir enerji gündeminde olacak gibi ilk kafadan başlayarak sevgili boğalar. Ay çok güzel. İster bu bir yerde kendi otoriteni ispat etmek ve kurmakla ilgili bir hedefin olsun. İstersen otorite konumundaki kişiler, kurumlarla ilgili ulaşmak istediğin bir hayalin olsun. Sonuçta gün sonunda öyle ya da böyle sen bir tahtta oturuyorsun. Sanki oradaki otorite e, senin lehine çalışıyor gibi gözüküyor. Büyük arkana asılan adam. Burada otoriteyi nasıl ikna edebilirimle ilgili bir arayış yolları olabilmekle birlikte sevgili boğalar. Bu işte otoritemi nasıl kurabilirim? Atıyorum nasıl işinde etkin, yetkin biri olabilirim? Nasıl işte şu bilmem ne deyince, ürünü deyince o marka olarak ben akla gelebilirim. Hani böyle bir şey sanki. Ya da nasıl e, patron bana işte bir terfi verdi. Nasıl alttaki çalışanlar üzerine otorite kurabilirim? Hani böyle bir şey sanki sevgili boğalar. Tılsım ikilisi. Evet bak burada birazcık bir bocalama var gibi. Tamam mı? Bir süre böyle bir bocalayabilirsin. Nasıl kendimi ispat edeceğim? Burada tavır koysam mı? Ya da işte patronla işte ne konuşsam, ne anlatsam ona gibi. Hani böyle bir burada birazcık bir evet ikilemler, tereddütler olabilir. Fakat diyorum ya sen bu ya otoriteyi ikna etmek ya da oradaki otoriteyi elde etmekle ilgili farklı bir bakış açısıyla da birlikte, daha geniş bir perspektiften bakma enerjisiyle de birlikte o cevabı bulacaksın sanki ve oradaki otorite enerjisi her neyi ilgilendiriyorsa onu bir şekilde kuracaksın, elde edeceksin, lehine çevireceksin sevgili boğalar. Hemen bir kart alalım arkadaşlar. Tılsım ikilisini alıyorum.
Büyük Arkana Azize. İki sayısı çok önemli. iki, on iki, bir de tılsım ikilimiz var. Tekrar iki büyük arkana bu arada yan yana. Sen bunu bileceksin ya. Yani sana gelecek bu. Ve sen o tahtta oturacaksın sevgili boğalar. Ne yapıp edip oradaki bakın o konuyla ilgili hayaline ulaşacağın içsel bilgeliğe kavuşup bir şekilde o tahtı kendine çevirecek gibi gözüküyorsun. Önemli bir konuyla ilgili. Çünkü dileğin aynı zamanda bu senin çok istediğin o niyetini sanki gerçekleştiriyorsun. Mesela çocuklarla ilgili baktın ipin ucu kaçtı. Çocuğun var diyelim. Aa, ne yapacağım, ne edeceğim? İşte ya da öğretmensin, sınıf bir türlü seni dinlemiyor. Bak buna bir çözüm bulabilmek hani gibi düşünebilirsin hayatının geneli itibariyle sevgili boğalar. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Ha, şimdi sanki şöyle bir sorgulama var. Bir şey eksik. Ama ne eksik? Anlatabildim mi? Bir şeyin eksikliğini hissediyorsun sanki. Para olur bu, amaçlarına ulaşmakla ilgili bir durum olur, sevgiyle ilgili olur. Kupa Kraliçesi, tılsım yaveri, ama ben bu eksikliği gidereceğini düşünüyorum sevgili e, boğalar. Geç de olsa sen hayatındaki eksik nokta ne? Ya da bu eksik nokta nasıl tamamlanırı bulacaksın ve oraya doğru gideceksin. Mesela şöyle düşün. Senelerdir aşkı arıyorsun. Bir türlü bulamıyorsun. Eksik. Ondan sonra tamam bir türlü gelmiyor. Herkes hızlıca evleniyor, bilmem ne oluyor, çoluk çocuğa karışıyor. Sende yok, sende tık yok mesela. Sadece bir örnek. Ama oraya doğru ilerliyorsun sen. Yani ben bu eksikliğin bir şekilde tamamlanacağını düşünüyorum sevgili boğalar. Sen bunu elde edeceksin. Ve duygusal anlamda o boşluğu dolduracaksın gibime geliyor. O harcı bulacaksın, o yamaları kapatacaksın. Yamaları yapacaksın, yani o gedikleri kapatacaksın. Anlatabildim mi? Böyle bir şey sanki. Hemen bir kart alalım. Kupa Kraliçesini alıyorum. Büyük Arkana İmparator. Ve artık o şeyle ilgili sanki kontrolü ele almışsın. Tamam mı? Her şey kontrolünde. Artık ne bileyim üzülmüyorsun, eksikliğini hissetmiyorsun çünkü bulmuşsun. Olmuşsun sen. Böyle bir enerjiye gideceksin. Hayatındaki eksik gördüğün ne varsa senin için önemli olan, onun eksikliğini artık hissetmediğin. Çünkü bir şekilde onunla ilgili mesela paraysa şöyle de düşün arkadaşlar. Ben bu eksikliği giderecek şeyi bizzat bulacağını düşünüyorum bir kere. Yani atıyorum paraysa parayı bulacağını düşünüyorum. Ama ondan da ziyade genel itibariyle sen o konuda artık kendini eksik hissetmeyeceksin.
Anlatabiliyor muyum? Yani daha böyle bir kontrolde, daha güçlü, daha kendinden emin bir enerjiye ulaşacaksın. Tekrar diyorum, bu o, e, sende olmayan şeyi bir kere bulmakla ilgili olacak birçoğunuz için, çoğunluğunuz için. Aşksa aşkı bulmak, paraysa parayı bulmak. Ama kiminiz bulamıyor olsanız bile onun eksikliğini hissetmeyeceksiniz ve bence de en önemlisi zaten bu. Atıyorum, dünyanın en güzel kadını, dünyanın en yakışıklı erkeği olmak zorunda değilsiniz. Önemli olan sizin kendinizi başkalarıyla kıyaslama ihtiyacı artık duymamanız ve kendinizi yeterli görmeniz. Bu aslında güzel olmanızdan daha da önemli. Aynı bunun gibi bir şey sanki arkadaşlar. Dediğim gibi birçoğunuz zaten bu eksikliği kapatacağınızı düşünüyorum. Çünkü iki tane tılsım kartımız var. Yani bir şey elde edeceksiniz siz ve o eksiklik kapanacak. Ama o olmasa bile sizde böyle bir şey var ya. Tamam mı? Hani hiçbir şeyin eksikliğini hissetmiyorum. Her şeyim tam Allah'a şükür. Tamam, bu ya da bu konuyu çok takıyordum ama ama hani olmasa da olmaz. Yani benim hayatımı kontrol etmesine izin veremem bu saatten sonra. Dediğin sanki bir, bir gelişme olacak sevgili boğalar. Ama özellikle parayla ilgili eksiklikse bu eksikliği tamamlayacağını düşünüyorum. Ya da bir şekilde gidereceğini düşünüyorum. İkinci sıraya bakalım. Sıkı çalışma diyor arkadaşlar. Tek mi? Evet, tek. Bak, bir şeyle ilgili sıkı çalışmak, alın teri dökmek, emek vermenin neticesinde bununla ilgili çok mutlu bir sona ulaşacağını düşünüyorum sevgili e, boğa burçları. Kılıç üçlüsü, bak bak. Sanki evet bir şeyle ilgili hayal kırıklıkları olmuş, kalp kırıklıkları olmuş, ihanetler olmuş. Belki de e, sağlığını kaybetmek dahi anlamında olabilir bu. Ama sen diyorsun ki ben bunu geri çevireceğim arkadaş. Ya da ben bu şeyi olduracağım. İşten mi çıktım, işi bulacağım. İş mi batırdım, tekrar kuracağım. Böyle bir şey sanki. Anlatabildim mi? Ayağa kalkabilmekle ilgili. Bu sıkı çalışmanın karşılığını alacağını düşünüyorum. dokuz sayısı çok önemli. Özellikle iş, para, eğitim, kariyerle ilgili yine olabilmekle birlikte arkadaşlar. Bir şeyi kaybetmişsin. Önümüzdeki günlerde o kaybettiğin şeyle ilgili yılmıyorsun. Geri çevirmek, düzeltmek, o durumu iyileştirebilmekle ilgili evet sıkı bir çalışma belki ve bu sıkı çalışmanın ama karşılığını alıyorsun sevgili boğalar. Böyle bir enerji arkadaşlar. Elin boş kalmayacak. dokuz ve dokuz. Hem duygusal anlamda tatmin ve mutluluk hem de el, o kazanım anlamında, o somut anlamında da mesela işte sağlığına kavuştun. Sağlık orada duruyor senin. Para mı kaybettin? Parayı tekrar kazanmak. Hani böyle bir şey aynen hem madden hem manen sıkı çalışmanın, emeklerinin karşılığını ya da yorgunluğunun karşılığını sanki alacaksın sevgili boğalar. Sınavları harıl harıl çalıştığını düşün. Seni çok yıprattığı ama karşılığını alıyorsun. Böyle bir enerji. Hemen bir kart alalım. Kılıç üçlüsüne.
Bakar mısın? Büyük Arkana Dünya kartı. Artık o ya yorgunluk, ya kırıklıklar, ya hastalık, artık her neyse geride kalıyor sevgili boğalar. Sen yeni sayfalara, yeni döngülere doğru uçuş uçuş, kendinden emin, e, mutlu mesut bir şekilde ilerliyorsun. Sıkı çalışmanın karşılığı geliyor. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Buket diyor. Aa, böyle sana hayran olan biri ya da birileri var. Ki bu illa bak illa hani bir partner adayı vesaire olarak düşünme. Evet, partnerin varsa çok güzel iltifatlar, seni onore edecek şeylerle karşılaşabilirsin. Yeni bir partner adayı olabilir, beğenildiğini sana söylemek aslında istiyordur bu kişi. Ama iş yerinde de örnek veriyorum çok takdir görüyorsundur. Her şekilde biri ya da birileri seni böyle bir takdir ediyor, beğeniyor. Anlatabildim mi? Böyle bir e, övücü enerjiler içerisinde, seninle ilgili övgü enerjileri içerisinde. Bir bakalım arkadaşlar. Kılıç ikilisi, Büyük Arkana, Güneş. Sen bunu bilmiyorsun ama bu açığa çıkacak. Şu anda karanlıkta, şu anda bir gece enerjisi var. Bu kişi ya da kişiler bunu söylemeye de çekiniyor olabilir. Ya da doğru zaman gelmediğini düşündükleri için de susuyor olabilirler. Sonuç itibariyle sen bunu tam olarak bilmiyorsun. Yani bilenleriniz olsa bile tam olarak bilmiyorsun. Anlatabildim mi? Sanki gizli hayranlıklar ortaya çıkacak sevgili e, boğalar. İki sayısı önemli arkadaşlar. Evet, sen çok güzel diyorum ya bak, seni onore eden, hatta belki de geleceğin içinde çok güzel şeyler getirecek bir takım övgüler, itiraflar, sanki iltifatlar sanki alacaksın. Böyle bir enerji. Seni çok mutlu edecek bu. Hemen bir kart alalım. Kılıç ikilisini alıyorum. Değnek dörtlüsü. Bak hatta şöyle söyleyeyim. Mesela partnerin mi var? Evlilik teklifi dahi alabilirsin. Yani buradaki hayranlık bu şekilde karşımıza çıkabilir. Ve buket uzatabilirsin aynı zamanda. Aynı bunun gibi şey. Ya da işte terfi almak. Ee, seninle bir ilişkiye başlamak istediğini söyleyen biri. Böyle bir şey var arkadaşlar. Ve burada açıkçası bu kişi ya da kişilerle güzel bir dinamik ve gelecek bekliyor sanki seni. Anlatabildim mi? Mesela atıyorum işte ta, ta, patron diyor ki güzel çalışıyorsun, bu aralar seni terfi ettiriyoruz. Tamam mı? Ya da işte benimle evlenir misin? Böyle bir şey sanki arkadaşlar. Güzel şeyler elde edeceksin sen ve seni çok dediğim gibi mutlu edecek. Son sıraya bakalım.
Yakın arkadaşlarla böyle bir eğlenceli anlar, belki dertleşmeler, vakit geçirmeler, ne bileyim sohbetin sana iyi gelmesi ki bir süredir konuşmuyor da olabilirsiniz bu arada, görüşmüyor da olabilirsiniz mecburen. Sanki böyle bir çok güzel anlar yaşayacaksın ya. Sana çok iyi gelecek. Tabii ki bazılarınızın yakın arkadaşı kardeşidir. Bir akrabalık bağı olan biridir. Olabilir. Herkesin arkadaşlık kavramı kendine göre değişir ama kendine çok yakın hissettiğin biri ya da birileriyle böyle çok güzel enerjiler var sevgili boğalar. Onlarla görüşmek sana iyi gelecek. Ee, ne bileyim bir yerlerde bir şeyler içmek, dertleşmek, hasret gidermek, e, kahkaha atmak. Hani bu tarz e, durumlar, e, şeyler yaşanacak gibi gözüküyor. Büyük Arkana Ay kartı ile birlikte. Örnek veriyorum mesela bu kişiler kafan bir şeyle ilgili karışıktır, korkulusundur. Ee, sana böyle bir moral verebilirler. Seni böyle bir duygusal dalgalanmalardan çıkarabilirler. Sana bir şifa olarak gelebilirler sevgili boğalar. Ya da ikinizin arasındaki ilişki diyorum ya, ne zamandır birbirinizi göremiyorsunuzdur. Atıyorum tam görecek gibi olurken araya hop başka bir şey giriyordur. Mesafeler girmiştir. Bir türlü birbirinize zaman ayıramamışsınızdır. İşte yine önümüzdeki günlerde de bu kişiyle daha böyle bir e, bir araya gelebildiğin, e, bir süreden beri beklediğin bir şey, buluşmanın gerçekleştiği, çok güzel vakitler geçirdiğiniz, hatta belki de sadece mutluluk anlamında da değil, e, hayatın herhangi bir alanıyla da bu buluşmanın sana bir şeyler de katabileceği aynı zamanda bir şey olabilir. Yani bir şey, an yaşanacak gibi gözüküyor sevgili boğalar. Hemen bir kart daha almak istiyorum arkadaşlar. Şu ay aya bir kart alacağım. Kılıç yedilisi. Bak diyorum ya, bir takım korkuların, endişelerin varsa mesela ne bileyim son zamanlarda atıyorum psikolojin çok bozuktur. Burada sanki sana iyi gelecek bu şeyler. Ya moral verecekler ya motivasyon olacak sana. Sen böyle e, endişeli ya da korkulu, sanki tedirgin bir ruh halinden bir konuyla ilgili daha dengesini bulmuş, daha iyileşmiş, güzel vakit geçirmek, kahkaha atmanın kendine böyle bir iyi geldiği, anlatabildim mi? Ay çok iyi ki buluşmuşuz ya, çok kötüydüm hani. Hani gibi sanki bir şey olacak ve sen bu desteği, sevmeyi, sevilmeyi hissedeceksin. Bu buluşma sana çok iyi gelecek gibi gözüküyor sevgili e, boğalar. Hatta birilerinin senin hakkın, birileri senin birileri hakkında seni uyarabilir. Tamam bak böyle yapma, Boğa burcu senin hakkında böyle konuştuklarını duydum diye seni bir tehlikeye karşı da uyarabilir. Bir takım yakın bulduğun kişiler. E, hatta orada gülersiniz, eğlenirsiniz, işte dedikodusunu yaparsınız bu şeyin. Aa bilmiyordum ben, tamam bundan sonra dikkatli olayım gibilerinden. Hani güzel böyle bir an geçireceksin. Sen fayda da göreceksin sanki bu buluşmadan sevgili boğalar.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.